Evet arkadaşlar, ben yanlışlıkla kötü bir şey yaptım. Giriş ekranını almayı unuttum. Böyle daha iyi. Böyle daha iyi. Tam ekranı alsın böyle. Giriş ekranını almayı unutmuşum. Şimdi ben yarım saat uğraştım. Kardeşim ne haber? Tekrar uğraşmak istemiyorum. Direkt başlıyorum abi. Hepinizin bildiğini varsayarak devam ediyorum bu arada. Bilmiyorsanız başlangıç ekranını Poppy Playtime'ın tam sayfasından da izleyebilirsiniz. Şerefsiz oyun. Ben aa, tuttum gözüktü. Vallahi noob değilim ya. Oyunun suçu var şu anda. Ah be, sonunda yemin ediyorum. Düşmeyeyim, düşersem pis severim. Düşmeyeyim. Xbox'ta oynadığım için çok zorlanıyorum. Xbox'ta oynadığım için çok zorlanıyorum. Bana noob demeyin. Baf. Ay, bilgisayardan oynasam çok rahat olacaktı işte. Hoparlör var da bilgisayarda daha pahalı. 10 dolar istiyor yani. Bilgisayar için çok pahalı. Gider Fortnite'da para yatırırım. Bir sürü. Lan ben nereye, ben nasıl düştüm oğlum? Yani Xbox'ta oynadığım için şimdi burada yarım saat takılacağız. Arkadaşlar zaten yılda bir uzun video atıyorum, izleyin ha. Orada gerçekten çok emek veriyorum. Bugün çok fazla şey yaptım. İki short videosu, bir uzun video yapacağım. Tabii bugün yüklenirse. Video biraz yavaş yüklenecek. Bak bak. Bak şimdi abi. Ay bak, biz seninle anlaşamayacağız. Ama artık ver şu pili bana. Kardeşim verir misin şu pili? Ay yemin ediyorum Xbox'tan çok zorlanıyorum ya. Keşke bir güzel oyuncu bilgisayarım olsaydı oynardım. O kadar iyi bir oyuncu bilgisayarım yok. Kendi kendime sohbetler. Hadi kimse izlemeyecek, bir görüntüleme alacak ama olsun, yine de oynayacağım.
Hi, I'm a Crafty Corn.
Crafty Corn mı? Crafty Corn ben.
Pass me the blue, please.
Ah be. Yemin ediyorum oh be. Artık yeter mi? Diğer YouTuber'lar 5 saniyede yaptı, ben 10 saatte geçtim. Ah be. Şunu da koyalım da dünyaya şimdi.
Haydi koş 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 koş. Ha, açabiliyorum burayı, okey. Burada bir bok yok. Ben buradan gidiyorum. Burada bir bok. Burayı açayım. Bak. Buradan gidiyorum böyle. Spiderman. Buradan böyle gidiyorum. Buradakini gördüm. Hızlıca eğil. B'ymiş lan eğilmek. Aa, kalkar mısın kardeşim? Burası çok ürkütücü parkurun ne kalkması. Burası çok ürkütücü. Parkur derse parkur mu öyle? Aa, parkurlardan nefret ederim ya. Zibiderman. Buradan böyle mi? Yok. Ha, kaldık burada. Yok kalmamış, pardon. Pardon ben de. Devam ki. İlk başta çok sıkıldığım için buraları hızlıca geçiyor. Y'ye bas gibi. Tamam. Ne yapacağım oğlum? Bunu böyle yakabiliyoruz mu? Evet. Tamam, yakabiliyorum işte. İşte şimdi mıçtık. Koş koş bak buralara hızlı geçmemiz lazım. İsteyebiliyorum. Yürü git. Aa, orada ben onları öldürmek gözüme bir oldu. Ben burada güvende değil miyim şimdi? Lan. Aa, Spidermanlar geliyor. Güvende değilim. Kaç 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 kaç. Aa. Ah. Ben olacaktım. Aa, orada bir şey açıldı. Hissettim ama bak burada bir şey kırıldı. Ah. Aşağı atlıyorum ben. Her bulduğum yere de atlamayayım ama olsun. Bak. Bak. Spiderman. Ah düşmeyeyim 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 düşmeyeyim. Çok geldim çok geldim. Ah! Ne yapacağım ben? Kardeşim bak. Tek yapman gereken şurayı tutmak ve kendi... Yok oradan çekilmiyor abi. Emin oldum ben. Geri çıkacağım yukarı. Yani aylık 1000 dolar. 5 yıldız. Bunu görmedim abicim cidden ya.
Bam, Spiderman. Aga Spiderman'ım yemin. Aa, kilitle.
Hey, it's me again, Ollie.
Tamam, sen orada boş konuşmana devam et Ali.
I wanted to
Evet, Ali ile kesin yüksek ağzımıza ilerler ya.
talk before you go inside.
Alacaklardan zaten bir haberim.
Everything you've seen out here, piles, dead, they all came from inside.
Play'de mekaniklerini öğrenip geldik buraya.
Believe me, everything Poppy said about this place is true.
Niye bu kadar iyi oynuyor diyebilirsiniz ve bu kadar yapıyor diyebilirsiniz.
It's hell.
Hızlı geçiyor diyebilirsiniz.
But she also hasn't seen it like I have.
Diyebilirsiniz, ay pardon. Ben mekanikleri öğrenip geldim.
It's worse now. Worse than ever.
Abi şov ağzıma s**eyim.
Just try to stay safe.
O ağzıma mekanikleri öğrenip geldim dedim, anında geliyorum oğlum.
Don't let your guard down for even a second.
Aa! Dur bir saniye.
I'll try to help you when I can.
Ben şunları geri alayım. Heh. Ha, tamam. Ali boş konuşması da devam ediyor. Abi bitmiş lan Ali'nin boş konuşması. Bak Ali'cim bak, zaten biz Poppy emir kölesi gibi bir şey olduk ama. Artık Chapter 3'te de böyleydi. Ben Chapter 3 çektim mi hatırlamıyorum ama. 3'te de böyleydik. Poppy emir kölesi olduk yemin ediyorum ya. Poppy sadece emirler yağdırıyor. Bir bok yapmıyor. Aa, yine düştü. Ben mal mıyım oğlum? Niye düşüyorum yarım saattir? Mekanikleri öğrenip geldik dedikten sonra 5 saniye sonra benim max hal. Bu mu? Ben bunun için mi uğraştım yarım saat? Al kanka. K yazmış. Sağ ol kanka. Ben şöyle Spiderman gibi. Kart mı oğlum bu ne? Burada kart mekaniği de çok sıçtık. İzledim yani fragmanları. Burada kart mekaniği de çok ya. Tuttum abi. Bunu sardım. Zıbap. Zıbap. Elimi verir misin? Aa, kapı açıldı. Zıbap. Aa, animasyon girdi. Yeah, animasyon oynamayayım abi. Animasyon oynasın biraz. Bu animasyonu da kalsın, ben izleyeyim abi. Mükemmel. Fikir bence. Evet, tren bir yolculuk şöyle var da oyun böyle bitiyor. Ama kart mekaniği var diye değişik mekaniği. Burada değişik tüylü bir karakter de var. Aha, televizyon geldi.
Olli dişin rapor sesini ne ananı.
Now what's this?
Doktor mu?
Do I feel something squirming its way beneath my skin?
Uzun zaman sonra play Ne diyorsun oğlum?
An invasive foreign little germ. After all this time?
Abi Türk lan bu adam.
But I see. You.
Sen.
Well, little germ, let's make a game of you.
Ah. Bak ya.
You've blundered along the shadows of love and only managed to squirm all the way down here.
Oyuna diyorsun. Sen burada öleceksin. Shadow karanlık. Aa, hiçbir şey anlamıyorum oğlum.
I don't dare escape your teeth.
Karanlık bulacak. Seni öldürecek.
There are no shadows here that will be of use to you. Not even the ground beneath your feet is yours.
T'ye bas.
There are no places you can hide. Not from me.
Kaçabilirsin ama saklanamazsın. Adam saklanabilirsin ama kaçamazsın diyor. Efendim? Yemek mi? Part 2 birazdan gelir. Hadi bay bay.